Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle satranca yeni başlayanlar için bir video hazırladım. Bu videoda taşların değeri ve hangi karelere gittiklerini göstereceğim. Arkadaşlar, ilk taşımız piyon. Piyon sadece ilk hamlesinde bir kare veya iki kare ileri gidebilir. Fakat ilk hamlesini yaptıktan sonra sadece bir kare ileri gidebilir. Şimdiki taşımız kale. Kale ileriye doğru, geriye doğru ve yanlara gidebilir. Kale beş puan değerindedir. Arkadaşlar, şimdi üç puan değerindeki ata geçelim. At L çizerek gider. bir, iki, iki tane düz, bir, bir kere de yan yapar. Bu atın hareketidir arkadaşlar. At üç puan değerindedir. Şimdi sıradaki üç puanlık taşımız fil. Arkadaşlar, fil çapraz gider. Kendi rengi hangisiyse on, on renkte çapraz gider. Şu an bu siyah renkte bir fil. O yüzden bu siyah renkleri takip ederek çapraz gidecek. Fakat bu beyaz renkte bir fil. O yüzden bu beyaz kareleri kullanarak çapraz gidecek. Arkadaşlar, şimdi sıradaki taşımız vezir. Oyunun en güçlü ikinci taşı bu. Tam dokuz puan değerinde. Yanlara, ileriye ve çapraza gidebilir. Bir de geriye gidebilir. Bu oyunun en güçlü ikinci taşı arkadaşlar. Şimdi sıradaki taşımız şah. Arkadaşlar, şahın bir puan değeri yoktur. Şah oyundaki en güçlü taştır arkadaşlar. Şahı yiyemeyiz. Sadece mat edebiliriz. Yani sıkıştırıp onu mat edebiliriz arkadaşlar. Onu zaten siz oyuna başladığınızdan itibaren hep bu şahı mat etmek için oynar iki tarafta. Arkadaşlar, şahı mat eden tarafta zaten kazanır arkadaşlar. Burada da bu videomun sonuna geliyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Bay bay.